Merhaba arkadaşlar, Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi ara sınavları bu hafta sonu yapılacak. 20-21 Kasım tarihinde 3 oturum şeklinde yapılacak. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin internet sitesinden sınav hakkında bilgilendirme duyurusu yayınlandı arkadaşlar. Birlikte bu duyurunun detaylarına bakalım. Fakültemiz güz yarı yılı ara sınavları, vize sınavları 20-21 Kasım tarihinde 3 oturum şeklinde yapılacaktır. Sınav giriş belgenizi almak için OBS adresi var burada. OBS sisteminden sınav giriş belgenizi alabiliyorsunuz. Önceki videolarımızda zaten uygulamalı olarak bunu anlattık arkadaşlar. Her dersin 30 dakika süresi olacak. Yani bir oturumda 3 tane dersiniz varsa 30'ar dakikadan 90 dakika süreniz olacak. Her dersin 30 dakika süresi olacak. Blok uygulaması dersleri hariç diğer derslerde ders başarı notuna ara sınav puanının katkısı %30. Yarı yıl yıl sonu bütünleme sınav puanının katkısı %70'tir. Yani hafta sonu sınava gireceğiniz ara sınavın katkısı %30 olacak arkadaşlar. Final sınavının ve bütünleme sınavının %70 olacak. Sınav sonuçlarının değerlendirilmesinde 4 yanlış cevap 1 doğru cevabı götürmektedir. Yanlışlar doğrularınızı götürüyor. 4 tane yanlışınız 1 doğru cevabınızı götürüyor. Bunun bilgisi verilmiş. Sınava girerken yanınızda OBS üzerinden alacağınız sınav giriş belgesi, fotoğraf ve onaylı kimlik belgesi. Burada kimlik belgeleri belirtilmiş arkadaşlar. Bunların herhangi birisi yanınızda olması gerekiyor. Yumuşak uçlu kurşun kalem ve silgi bulundurmanız gerekmektedir. Bu iki belgeden herhangi birini yanında bulundurmayan öğrenciler sınava alınmayacaktır. Burada kimlik belgelerinizin ne şekilde olacağına dair bilgiler var. Burayı siz videoyu durdurarak okuyabilirsiniz. Biz detaylı bakmayalım. Diğer maddelere bakalım. TC kimlik kartı edinme sürecinde İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yeni kimlik kartları teslim alınıncaya kadar geçerli olan fotoğraflı geçici kimlik belgesi bulunan öğrenciler sınava alınabilirler. Yani kimlik çıkartıyorsanız, kimliğiniz yoksa ve geçici kimlik belgeniz varsa kimlik çıkartırken geçici kimlik belgesi verilir. Geçici kimlik belgesiyle de sınava girebilirsiniz. Cep telefonu, ders materyali gibi sınava girmenize engel olacak eşyalar bulundurmamak şartıyla sınava çantayla girebilirsiniz. Çantayla sınava girebiliyorsunuz. Bu tür eşyalar bulundurmamak kaydıyla çantanızı yanınıza alabiliyorsunuz. Sınav salonuna götürebiliyorsunuz. Sınava girecek öğrencilerimizin PCR testi yaptırmalarına gerek yoktur. Covid testi yaptırmanıza gerek yok arkadaşlar. Sınavdan önce tüm öğrencilerden HES kodları alınacaktır. Bu önemli bir bilgi arkadaşlar. HES kodunuz yanınızda olsun. Tabii cep telefonu sınava sokmak yasak olduğu için HES kodunuzu sınav giriş belgenizin bir köşesinde yazabilirsiniz, arkasına yazabilirsiniz veya farklı bir kağıda yazarak yanınızda bulundurun arkadaşlar. HES kodlarınız yanınızda olsun. Nasıl ki AVM'lere vesaire girerken HES kodlarınız soruluyor. Sınav binasına girerken de HES kodu uygulaması olacak arkadaşlar. HES kodlarınız girilecek ve ona göre sınav binasına alınacaksınız. O yüzden HES kodunuz mutlaka yanınızda olsun.
Sınav günü ve öncesinde sistem üzerinde yapılan ve yapılacak olan HES kodu kontrolleri ile riskli olduğu belirlenen öğrencilerimiz kesinlikle diğer öğrencilerle aynı salonda sınava alınmayacaklardır. Bu öğrencilerimiz COVID-19 pozitif ve COVID-19 temaslılar için daha önceden hazırlanmış salonlarda sınava alınacaktır. Ayrı salonlarda sınava alınacak bu tür durumu olan arkadaşlarımız. Sınav binasına girmek için maske zorunludur. Maskeniz mutlaka olsun arkadaşlar. Maske, mesafe, hijyen kurallarına uymakta göstereceğiniz hassasiyetten dolayı teşekkür eder. Sınavlarınızda başarılar dileriz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Dekanlığı. Evet arkadaşlar, sınavla ilgili bilgilendirme metni bu şekilde. Sınava giderken HES kodumuzu mutlaka götüreceğiz. HES kodunuz yanınızda olsun arkadaşlar. Sınav binasına girişte HES kodu uygulaması olacak. HES kodlarınızı sınav giriş belgenize yazabilirsiniz veya ayrı bir kağıda yazarak üzerinizde bulundurabilirsiniz. Evet, duyurunun detayları bu şekilde arkadaşlar. Detaylarına buradan bakmış olduk.